Bugün kenti savunmak aslında çevreyi, daireyi, kent belleğini, adaleti, hukuku ve insan haklarını savunmaktır. İstanbul'da yeşil alanları savunmak, Gezi'yi, Validebağ'ı, İstanbul'u savunmaktır. Hayatı, yaşamı savunmaktır. Pandemi sürecinde değerini, değerini daha fazla anladığımız yeşil alanlar kamunun, yani bizimdir. Çocuklarımızın oynadığı, nefes aldığımız, toplandığımız, ortaklaştığımız, bizi birbirimize daha yakınlaştıran yeşil alanlara, parklarımıza sahip çıkacağız. Bugün Gezi'nin ağaçları arasında dolanan ve umudun rüzgarı Silivri'ye, Bakırköy'e ulaşıyor. Validebağ'ın kuş sesleri tüm duvarları aşıyor. Sadece Gezi Parkı'nda değil, İstanbul'da değil, Kaz Dağları'ndan Artvin Cerattepe'ye, Kuzey Ormanları'ndan Salda Gölü'ne kadar yeşile, doğaya sahip çıkacağız. Kenti, çevreyi ve yeşili savunan Çorlu ve Soma'da adaletsizliklere karşı çıkan arkadaşlarımız Gezi Parkı direnişini cezalandırmak adına haksızca yargılanmış, tutsak alınmıştır. Arkadaşlarımız kent savunucusu, yüksek mimar Mücella Yapıcı, şehir plancı Tayfun Kahraman ve avukat Can Atalay'ın da aralarında bulunduğu Çiğdem Mater, Hakan Altınay, Mine Özerden ve Osman Kavala'ya dayanıksız suçlamalarla cezalar verilmiştir. Arkadaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Onlar serbest bırakılana dek kent mücadelesini yüksek sesle haykırmaya devam edeceğiz. Herkesi Mimarlar Odası'nda sürdürdüğümüz adalet nöbetlerine, dayanışmayı çoğaltmaya bekliyoruz. Gezi umuttur, umut devam ediyor.
Gezi davasında verilen adaletsiz, ağır cezalar Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun göz göre göre hukuksuzluğa uğraması, Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılmak istenmesi, kadınlar, kadınlardan emekçilere, suyunu ormanın koruyan, ormanını koruyanlara tüm hak arayışlarının şiddetle bastırılması, bir tweet atanın hapsi boylaması, sanatçıların konserlerinin iptali. Bütün bu adaletsizlikler yargının iktidar tarafından toplumu sindirmek için kullanılması, toplumun mahkum edildiği açlık, işsizlik, yoksulluk sarmalından kendi iradesiyle ve gücüyle çıkmasını engellemek amacını taşıyor. İktidarda kalmak için her türlü gayrimeşru yöntemi kullanmaya hazır olduğunu açık açık ilan eden, her gün en yüksek kamu otoritesinin ağzından muhalefete tehditler yağdıran doğa, emek, kadın, L G B T artı düşmanı iktidar suçların, kork- suçların korkusuyla ülkeyi ateşe atmaya hazır.
Gezi davasında Osman Kavala, Can Atalay, Mücella Yapıcı, Tayfun Kahraman, Mine Özerden ve Çiğdem Mater'e yağdırılan hukuksuz ağır cezalar, C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun hedefe konulması, yoksulluk içindeki ülkenin kaynaklarının aktarıldığı Irak'taki sınır ötesi operasyon, binlerce H D P'linin hukuksuzca tutuklanması ve meclisin üçüncü büyük partisi H D P'nin kapatılarak milyonlarca Kürt yurttaşın, kadınların, gençlerin, emekçilerin iradelerinin çiğnenmesiyle beraber ülkedeki demokratik dönüşüm ve değişimin önünün kesilmek istenmesi birbirinden ayrı ve bağımsız değil.
Hukuk hepimize lazım. Hukukun sesini yükseltmek şu anda mevcut iktidarı destekleyenler dahil herkesin yarınına, çocuklarına özgür, güvenli bir Türkiye armağan etmesi için zorunlu bir standarttır ve bizler burada başka yerlerde ne elimizden alınan küçücük berkinlerimizin sevgili hatırasını unutturmama ne de en gencimiz olan Mücella ablamızın sesini daha yükseklere çıkartmak için birleşmiş ve bu irademizi sürdürme konusunda sözümüzü dillendirmiş oluyoruz.
Herkes terörist, herkes hapse. Siyasal iktidar bunu söylüyor ve bunu uygulatıyor burada. Bu kabul edilebilir bir şey değil ama dünyanın her yerinde görebileceğimiz demokrasi ve çoğulculuk karşıtı, baskıcı, otoriter, gücü elinde tutmaya yönelik sıradan sayılabilecek eğilimler. Kabul edilemez bir şey ama daha iyisini söyleyen, daha iyisine inanan bir toplumsak bununla mücadele eder, daha iyisini yaparız. Ya da neye layıksak onunla yaşarız. Bu siyasal teorinin ve mücadelenin bir konusu. Pes edecek değiliz. Yıl dönümü gelen Gezi direnişinin gösterdiği şeyler ortada. Yıllardır Türkiye'nin her yerinde şiddetle ilişkilendirilemeyen yüzlerce, binlerce yurttaşımız hapishanelerde. Tek bir suçları var, bu iktidarla aynı düşünmemek. Siyasetçiler, gazeteciler, avukatlar, akademisyenler, öğrenciler tek bir satır sosyal medya paylaşımı için tutuklanan yurttaşlara kadar iktidarın tiranlığına kendisini teslim etmeyen kim varsa bu şekilde hedefte. Arkadaşlar, bu yargıdan çok daha iyisine layığız. Ben e, sözlerimi dün Silivri'den getirdiğim selamla ve e, tutuklu meslektaşımız Can Atalay'ın Edip Cansever'den seçtiği dizeyle bitirmek istiyorum. Umudu dürt, umutsuzluğu yatıştır. Umudu dürtelim arkadaşlar. İyi günler dilerim.